Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hayatımızda neler neler değişiyor aslında bir hafta ya da 15 gün içerisinde. Bunlardan uzun uzun bahsedeceğim zaten bir sonraki videolarda. Ama bugünkü videomuzun konusu bu ayki okuyacağım kitaplar hakkında. Yani Mart ayı bildiğiniz gibi başladı. Mart ayında okuyacağım kitaplar hakkında konuşmak istedim. Bu ara ben şeyden bahsetmiştim. Bir tane kitaptan, Piraye'nin Seyir kitabından. Yani belli bir yere kadar çok hızlı, çok hızlı bir şekilde aktı ve çok hızlı bir şekilde okudum. Ama bir yerden sonrasında hani tıkandım, böyle gitmiyor daha fazlası. Hani hal böyle olunca birçok kişinin de tavsiyesi üzerine o kitabı yarım bıraktım ve başka kitaplar okumaya başladım. Ama o kitapla gerçekten ciddi bir seviyede inatlaştım aslında. Yani ben seni okuyacağım, ben seni okuyacağım. Hatta öğrencilerim aldı. Öğrencilerimle inatlaşmaya başladım bu sefer okuyacağım, okuyacağım diye. En sonunda onları da okumaktan <laughs> vazgeçirmiş bulunmaktayım. O yüzden şimdi ne yapacağız burada? Bu hafta, bu ay okuyacağımız kitaplar. İlk olarak bu ayın başında aslında başlamıştım. Livaneli'nin Balıkçı ve Oğlu kitabına. Yani Piraye'yi artık bıraktıktan sonra Livaneli'yi okumaya karar verdim. Balıkçı ve Oğlu'nu bitirdim. Şu anda da Miraç Çağrı Aktaş'ın Hayat Kaybettiğin Yerden Başlar kitabına devam ediyorum. Yaklaşık olarak bir 40. sayfadayım, 41. sayfadaydım sanırım, öyle hatırlıyorum. Hatta aklımda Kocaeli'den kalsın diye not etmiştim. Evet, 41. sayfadaydım. Şu yanında gördüğünüz notlar eşimin aldığı notlar ve hiçbir şekilde kitabı çizmeden okuyamaz. Biz de bunu fark etmeden hem eşim almış hem de ben aldım aynı kitabı. O yüzden iki tane olduğu için ben de bunu okuyayım madem, hani ihtiyacı olan birisine diğer kitabı göndeririz diye düşünmüştük biz de. İçine not almayı çok seviyor. Ben de öyle dümdüz okuyorum işte. <laughs> Ondan sonra oradan çıkardığım özetler işte hayatımda bir yerlere illaki dokunuyor ama gerçekten Hayat Kaybettiğin Yerden Başlar kitabı tam olarak şu anki yaşadıklarımı anlatıyor diyebiliriz. Yani bir insanı oturup affetmek, yani insanları sana sırtını dönmüşken, yani en zor günde, iyi günde herkes yanındadır. Ama kötü gününde insanların sana karşı sırt çevirmesi ve bunun üzerine hani bunları affetmekten falan bahsediyor ama Affedebilir miyim bilmiyorum. Neyse, bu konuyu atlayalım. Neyse, ne kitabı varmış? Bu yine bizim kütüphanemizin kitabı. 13 numaralı bir kitap. Bunu Tolga okumuştu. Tolga çok güzel dedi. Hatta bunun diğer serilerini de alacağız. Pınar Gogula'nın Siyah isimli kitabı bu da. Bunun sanırım Mor, Lacivert isimli kitapları da var. Hatta yarın bir Çanakkale'ye gitme durumumuz var. Eğer Çanakkale'ye geçersek ben bunun Mor ve Lacivert olan kitabını da almak istiyorum. Bu kaçıncı kitabı tam olarak bilmiyorum. Tam olarak bir seri mi onu da bilmiyorum. Tolga'nın tabii ki aldığı bir not var burada. Serinin 3. kitabı gözüken bu eseri okudum önce. Yine sırasını, serisini bilmediğim bir başlangıç yaptım. İşte beni ben yapanlardan biri bu galiba diye not almış içerisine. Bakalım, serinin son kitabı buymuş. Demek ki ilk kitabından. <laughs> Ben de ilk kitabından başlayayım. Ortada bir yerde buluşuruz canım eşimle. Sonra bir sonraki kitap Meltem Reyhan'ın kitabı. Para Ne Söyler Biz Ne Anlarız isimli bir kitap. Bu kitabı da gördüğünüz gibi yine yanında not kağıtları <laughs> olduğu için eşimin okuduğunu zaten anlayabiliyoruz. İçerisine böyle notlar almış. Bakalım bana ne söyleyecek, ben ne anlayacağım. Tolga ile aynı şeyleri mi anlayacağız? Okuduğumuz zaman yorumunu yapacağım. Bu kitapların daha sonrasında beraber yorumlamasını da kanalımda göreceksiniz zaten. Bu üçüncü kitabımızdı. Esra Ezmeci'nin biliyorum çok eski, yani eski mi diyeyim, kaçıncı kitap tam olarak onu da bilmiyorum ama Düştüğünde Kalkarsan Hayat Güzeldir diyor. Yani kitap isimleri gerçekten çok yakın birbirine. Yani yazarlarını bilmeseniz kitap isimlerini hani bu şunun yazarıydı falan diyemezsiniz. Şu şu kitap vardı, hani dışı şu renkti falan demeniz gerekiyor. Öyle bakalım, okuyalım. Bunu sanırım Tolga okumamış. Yanında hiçbir ibare yok. Sonra yine bir Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi isimli bir kitabı. Bunda yanında bir tane not kağıdı var ama tabii içine Tolga altını çizmiştir bir yerlere mutlaka okurken. Bu kitabı okuyacağım. Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi. Ve ben Livaneli'nin yazarlığını gerçekten çok hoşuma gitti. Yani kullandığı şeyler, yazım kuralları falan çok iyiydi. Aktı gitti kitap yani 2 günde falan bitirdim Balıkçı ve Oğlu'nu. Onu da bana Öğretmenler Günü'nde öğrencim hediye etmişti.
Ancak daha 24 Kasım'da hediye edilen kitabı daha şimdi okuyabildim. Şimdi bu kitabın bir hikayesi var. Bu böyle kutu içerisinde bir kitap olarak geldi bana. Kimden geldi? Kardeşimden geldi. Yani eşimin kardeşinden ama kardeşim işte. Bakalım içinde neler varmış. Bu kitabı daha o zamandan beri okuyamadım. Bu kitap da Kasım'ın başında falan gelmiş olması gerekiyordu. Yani dediğim gibi o Piraye'nin Seyir kitabını o kadar çok dadandım ki yani böyle tırmaladım ve inatlaştım gerçekten. Okumaya çalıştım ama bir türlü başarılı olamadım. O yüzden elimde olan okumak için aldığım bütün kitaplar aslında ne oldu? Bir kenarda bekledi sürekli. O yüzden şimdi kaç kitap oldu şu anda? 2, 4, 5. Bu da 6. kitap olacak. 6 kitaplık bir seriyi tamamlayacağım. Şöyle bir not defteri çıktı içinden bu da. Kitabın adı neymiş bu arada? Mürekkebe Boyanan Sardunya. Yazarı kim? Sümeyye Demirkan isimli bir kadın. Şöyle bir not defteri çıktı. Çantaları takılan şeylerden çıktı. İğneli. Başka ne çıktı? Bu bir poster mi? Bakıyorum. Evet, bir posterimiz çıktı. Aslında ne diyor? İnsan insana iyi gelmeliydi. Çünkü yaralar paylaşmayı bildiğimiz zaman iyi ederdi. Kitabı seveceğimi şimdiden <laughs> anladım sanki. Çünkü gerçekten bana hitap ediyor söylediği şeyler. Şöyle kartpostallar gelmiş ve içlerinde her birinde yazılar yazıyor. Neler yazıyor? Sizlerle bunları da paylaşayım. Penceremin önündeki çiçekler bir şairin yazdığı en güzel, en güzel şür. Bu yüzden her çiçeğe en güzelidir mi yazıyor? En güzel şür yazıyor. Bu yüzden her çiçeğe senin adını verdim. Ama onun gözleri daha önce bakmadığım bir gökyüzü gibi. İçim bağırdır benim, ne üşümeyi bilir ne de yaprak dökmeyi. Bunlar yazıyordu İçinde de. Kitabımızda bu şekilde bir ciltli kitap var. En kalın kitabımız bu olacak sanırım. Şu anda neyi okuyorum demiştim ben. Miraç Çağrı Aktaş'ın kitabını okuyorum. Dediğim gibi isimleri hepsinin birbirine benzediği için isimlerini karıştırıyorum. Hayat Kaybettiğin Yerden adlı kitabı. Ondan sonra sanırım bu kitabı okumaya başlayacağım. Çünkü uzun olan kitabı bitirirsem ve bunu kısa bir sürede bitirirsem bu bana motive edecektir diğer kitapları okumam için. Konusu neymiş? Bir de ben en çok kitapların arkasındaki sazları okurum. Yani kitap almamdaki en büyük Ne diyeyim buna? Beni etkileyen en büyük şey aslında kitapların arkasında yazdıkları. Çünkü onlar da genelde yazarın ağzından oluyor. Eğer oradaki yazılanlar hoşuma gidiyorsa ve dili, söyleyiş tarzı bana hitap ediyorsa o kitabı mutlaka alırım. Sevgi acıtır, öp yaralarımdan, belki sana da bulaşır. Aşk bazen bir kitabın cümlesinde, bir çiçeğin yaprağında, bir damla gözyaşında ya da ilk bakışta gizlidir. Mislina için öyleydi. Akif Selim'in mürekkep mavisi gözlerine bir kez bakınca kendi kalbiyle tanıştı ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Mislina Farah'ın aşkı, o kitabın cümlesi, o çiçeğin yaprağı, o saf bir gözyaşı ve ilk bakışın sonuncusuna uzandığı bir kalp atışıydı. Penceresinin önündeki sardunyalar arkadaşı, çakır yoldaşı, kumru ise sırdaşı oldu. Tüm bu güzel şeyler Akif Selim'in kalbine giden zarif ve tehlikesiz bir yoldu. Sevginin en masum, en derin, en saf haliydi onların hikayesi. Kırılan kalpler bile var oldukları bedenleri sevdiler. Çünkü gün sonunda iyileşebileceklerini bildiler. Sevgi bazen acıtsa da ince ruhlar acıttıkları yerleri öper, iyi ederdi. Tıpkı bu iki ruhun sahibi gibi. Sevginin uğramadığı kalplere başkasının yüreği ağır gelir. Sevmek yürek ister, zaman ister, hakikat ister. Yalan bir ruhun varlığı elbet bir gün tökezler. Evet. Bakın bizde de aynı etkiyi yaratacak mı? Evet. Bu ay okuyacağım kitaplar bu kadardı. Tam olarak 6 tane kitabım var. Bir tanesine başlamış bulunmaktayım zaten. Yani 5 kitabımız var gibi düşünebiliriz. Kitapları tek tek açıklamasını yapmam ama beni en çok etkileyen kitaplardan bahsedebilirim bir sonraki videomuzda. Neden etkilediğini, konunun içeriğini, okumalı mıyız, okumamalı mıyız tarzında bir söyleşi yapabilirim sizlerle. Hayatımda ufak tefek değişiklikler oluyor. Bu değişiklikler aslında bir yönden de bana iyi geldiğini düşünüyorum. Yeni heyecanlar, yeni başlangıçlar yapma yolunda ilerliyorum. Ben bir matematik öğretmeniyim. Ama hayatım boyunca her zaman Yani her zaman demeyeyim aslında, çocukken hani yapmak istediğim meslekler falan değişikti. Hani bir sürü şey vardı aklımda. Ama şu anda lise zamanında, lisenin son döneminde en çok yapmak istediğim meslek bir mimar olmaktı. Belki bir mimar olamayacağım yine ama bu sene üniversite sınavına giriyorum. Ve inşallah yani zaten bir tek matematik bölümünü çözeceğim. Ki zaten şu anda da bir Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde şehir ve bölge planlama öğrencisiyim aslında ama o zaman hamile olduğum için Alptura'ya okulumu dondurmuştum. Okulu dondurduğum için de bir daha gidip başlamadım aslında. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü hiçbir şekilde Çanakkale'ye yerleşmek aklımda yoktu. Ama şimdi sanırım yavaş yavaş Çanakkale'ye yerleşiyorum ve Gölcük'teki eşyalarımı da buraya taşımaya karar verdik. Bizim için yeni bir başlangıç oluyor aslında. Eşyalarımızı buraya taşıyacağız. Onların taşınma videolarını çekeceğiz. Beraber beraber yerleştirme videolarını çekeceğiz. Bana orada arkadaş ve yoldaş alırsanız, bana yön gösterirseniz bazı şeylerde çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serüvende görüşmek üzere. Hoşça kalın.